Gençler merhaba, bir başka dil bilgisi denemesiyle beraberiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz benzeşmesine örnek bir kullanım yoktur? Bir diğer ismi sertleşmeydi değil mi bunun? Unutmayınız. Bu saatte bak burada D sesi yumuşamış T'ye dönüşmüş. Arka sokaktaki yine buradaki D T'ye dönüşmüş. Bilmediğiniz bir kentte D sesi D'ye, T'ye dönüşmüş. D sesi. Efsaneleri nasıl yaşatıldığını kendi gözlerinizle görmelisiniz. Burada herhangi bir sertleşme yok ama burada açlıktan D sesi sertleşerek T'ye dönüşmüş arkadaşlar. Hepsinde var ama D seçeneğinde gördüğünüz gibi kullanılmamış. iki numaralanmış dizelerin hangi ikisinde soru işareti gereksiz kullanılmıştır? Bilmiyorum, gece yarısı eğlencesi bu mu? Şimdi tabi sözde soru anlamının olması lazım. Nasıl kor bir güzel gözyaşı döktü mü insana? Mehtapsız gecelere emanet etmem doğru mu? Alır vurur yere bir hüzün çöktü mü zamana? Bak, bir hüzün çöktü mü zamana? Çöktüğü zaman burada zarf fiil ekinin anlamını da katmış. Çöktüğü, çöktüğünde anlamı da olabilir. Burada herhangi bir soru anlamı yok. Bir kere bize dört kesinlikle lazım. Bunları çok rahat eleyebiliriz. Kaldı bir ve ikiye bir bakalım. Bilmiyorum gece yarısı eğlencesi bu mu? Nasıl kor bir güzel gözyaşı döktü mü insana? Nasıl kor bir güzel gözyaşı döktü mü insana? Tabi bunlar genelde şiir cümleleri. Bilmiyorum gece yarısı eğlencesi bu mu? Bakın burada da herhangi bir soru anlamı katılmamış. Gece yarısı eğlencesi bu mu? Soru, daha doğrusu cevap beklentisi söz konusu değil. Ama burada bir cevap var. Beklenti söz konusu. Nasıl kor bir güzel gözyaşı döktü mü insana şeklinde. O yüzden cevabı bir ve dört. üç. Aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Cümle içinde ara söz ve ara cümleleri ayırmak için virgül kullanılır. Doğru mu? Evet, doğru kullanılır. Böyle bir kullanımı söz konusu. Sıralı cümleleri ayırmak için virgül kullanılabilir mi? Bak burası kalsın. Sıralı cümleler. Genelde biz bunları noktalı virgülle de ayırabiliriz ama virgülle ayrılma durumu da elbet vardır. Onu da söyleyelim. Ee, sıralı cümleler, mesela şuna birinci cümle diyelim, şuna ikinci cümle diyelim. Bunlar birinci cümle kendi içinde de virgüllerle ayrılmış kısımları varsa, şu ikinci cümlede de virgülle ayrılmış kısımlar varsa arkadaşlar, biz bu cümleyi noktalı virgülle ayırabiliriz. Ama ayrılmış parçaları yoksa biz direkt virgülle ayırabiliriz. Cümlede özel olarak vurgulanması gereken öğelerden sonra virgül kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Saat ve dakikaları gösteren sayıları birbirine ayırmak için virgül kullanılır. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan sözcükler arasına virgül kullanılır. Örneğin akşam virgül, yine akşam virgül, Yine akşam şeklinde devam eden bir kullanım olabilir mi? Evet, olabilir. Saat ve dakika gösteren sayıları birbirine ayırmak için virgül mü kullanılır? on. Böyle mi yazıyoruz? Yanlış bir ifade. Nokta kullanıyoruz değil mi gençler? Unutmayın. dört. Aşağıdaki dizelerin hangisinde önce tamlananın sonra tamlayanın yer aldığı bir isim tamlaması vardır? Normalde kural ne? Tamlayan artı tamlanan mı? Burada tam tersi. Yer değiştirmesi gerekiyor. Balkan şehirlerinde geçerken çocukluğum, burada herhangi bir şey yok. Aldım Rafokça kılarının hür havasını. Duydum akıncı ceddelimin ihtirasını. Çıktım o son diyara ki serhaddidir yerin. Bak yerin serhaddi, tamam mı? Ama burada gördüğünüz gibi yer değiştirmiş. Mahzun hudutların ötesinden. Bu bir zincirleme isim tamlaması ve yer değiştirme söz konusu değil. Beşinci cümle. Yukarıdaki dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangisi işaret zamiri görevinde kullanılmıştır? Bakalım hemen. Sonra uzayın bu kısmında. Bu kısım sıfat tamlaması. Öteki yaka sıfat tamlaması. Bak orada işaret sıfatı, şu boşluk sıfat tamlaması, bu yoğunluk sıfat tamlaması. Sadece burada işaret sıfatı olarak kullanılan hangisidir arkadaşlar? Üçüncü cümleydi. Cevap Ceyhan. dört. beş de bitti. altı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük tür ve görev bakımından diğerlerden farklıdır? Bak şimdi sıradan cümleler. Nasıl cümleler? Sıradan cümleler. Sıfat. Büyük cümleler. Sıfat. Kırık kanat. Sıfat. Ünlü bir yazar. Sıfat. Erken gelmiştir. Ne zaman gelmiştir? Erken gelmiştir cümlesinde. Bak soruyu kime sordum? Yükleme. Cevabı aldım mı? Aldım. O zaman buradaki zarf, diğerleri sıfat biçiminde kullanılmıştır. yedi. Aşağıdaki dizelerin hangisinde soru sözcüğü cümleye boşuna anlamı katmıştır? Soru sözcüğü. Uğultusu kalplerde duyulur sözler kimin? Cümle kimin? Burada böyle bir anlam yok. Gitgide soğuyorsa hayat, dil ne diye çabalıyor? Bak ne diye? Bir boşuna anlamı var mı? Var gibi. Diğerlerine de bakalım. Gök yeşile dönmede sudaki hilal mavi. Güneş mi ardım, ölüm sedef mi? Burada böyle bir anlam yok. Suyun parçalandığı kıyılarda sözler dilden taşmak üzere midir? Herhangi bir boşuna anlamı söz konusu değil. Yorulur kayalar, kururlar içten, boşluktan gelen boşluğa mı gider? Burada da boşluğu anlamı katmamış ama sadece burada var. Dil ne diye çabalıyor? Yani boşuna ee, anlamı katmış gibi. Geldik sekizinci soruya.
Aşağıdaki dizelerin hangisinde için sözcüğü diğerlerinden farklı bir türde kullanılmıştır? İçin hüzün dağıdır, insanı mahzun eder. Bahar bahçesine dönmüşsün. Sevdiğim ışık yalazına durmuş için dışın bugün. Bak iç dış anlamında. Burada bir kere hani bir edat anlamında değil. Hayranlık içindeyim. Hep seni izliyorum. Senin için gül içinde güler sevgilinin yüzü şimdi. İçin hüzün dağıdır. İnsanın içi anlamında. Yani bu isimdir. Bak o zaman buradaki de isimdir. İçin dışı var ya. Hayranlık içindeyim. Hayranlık içi. Bak bu da bir isim anlamında kullanılmış. Evet, cümlede ek fiil alarak yüklem almış ama e, edat göreviyle kullanılmamış. Senin için. Buradaki sadece tek başına edat göreviyle kullanılmış. Gül içinde. Bak buradaki de isim. Gül içi bir isim tamlaması değil mi? Ne içi? Gül içi. E, belirtisiz isim tamlaması. O zaman bu da isim anlamında kullanılmıştır. Yani böyle bir soru tarzı güzel. ÖSYM de sorabilir. Böyle kelime verip hangisinde farklı bir türde kullanıldığını bize sorabilir arkadaşlar. Ee, zorlayıcı bir soruya benziyor ama hiç zor değil. Burada aklınıza gereken acaba isim midir, sıfat mıdır, zarf mıdır, edat mıdır veya bağlaç mıdır veya fiil midir? Dikkat edin. Yine bakın kafanız buraya takılmasın. Yani edat göreviyle kullanılmamış anlamında demek istedim. dokuz. Yukarıdaki sıralı cümlelerin yüklemleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım. Kocası ölmüş, çocukları birer birer şu veya bu sebeple evden uzaklaşmıştı. Bak ölmüş, uzaklaşmıştı. Ölmüş. Kim ölmüş? Ne ölmüş? Kocası. Özne. Uzaklaşmıştı. Çocukları birer birer şu veya bu sebeple evden uzaklaşmıştı. Kim uzaklaşmıştı? Çocukları. Özne. Şimdi öldüren belli mi? Hayır. Yani cümle bazlı düşündüğünde buranın yüklemi nasıl olacak? Edilgen. Bura etken. Ölmüş. Onu ölmüş veya onu uzaklaşmıştı. İkisi de geçişsiz mi? Evet. İkisi de türemiştir. Bak bu türemiş. Kelimenin kökü ikinci yüklemde uzamaktan uzak. Bak uzamak fiili, fiil kökü, fiilden isim yapım eki, uzaklaş. Tekrar isimden fiil yapım eki. Yani bu bir türemiş midir? Evet. O zaman ama bu türemiş değildir. İkisi de birleşik zamanlıdır. Birleşik zamanlı olan sadece budur. İki tane kip eki almış ama bu bir tane almış. Uzaklaşmış edilgen, ölmüş etkendir. Tam tersi olması gerekiyor. Ölmüş dönüşlü, uzaklaşmış işte işteştir. Yanlış bir bilgi. Ama ikisi de geçişsizdir. Nesne almamıştır. Ölmüş, neyi ölmüş, kimi ölmüş? Kocası ölmüş. Bunun cevabını alabilirsiniz ama cümle içinde alamıyorsunuz değil mi? Bak neyi ölmüş? Mesela kocası ölmüş. Hayır. Ama bu cümle içinde neydir? Öznesi olduğu için bu cümle geçişsizdir. Yani nesne alamıyor. Uzaklaşmıştı. Neyi uzaklaşmıştı? Aa çocukları, hayır. Bak kim uzaklaşmıştı? Çocukları. Yani her ikisi de geçişsizdir. onuncu soru. Bakalım ne soruyor? Yukarıdaki parçada numaralanmış eylemsilerden hangisi diğerlerinden farklı türde bir eylemsidir? Şimdi bakalım hemen.
Bütünleşmeyen an en sıfat fiil anlayışına ış iş isim fiil düşünmek ış iş isim fiil dillendirilmek mek isim fiil mek isim fiil. A'daki sadece ne olarak kullanılmıştı gençler? Sıfat fiil bütünleşmeyen diyordu ya. on birinci soru. Bu cümlede aşağıdaki öğelerden hangisine yer verilmemiştir? Sade yazmakla zamanına göre çok ileride olan Akif şiirimize halk dilini, mahalle sokak konuşmasını getirmiştir. Getirmiştir yüklem. Kim? Sade yazmakla zamanına göre çok ileride olan Akif, buranın tamamı özne. Neyi getirmiştir? Halk dilini, mahalle, sokak konuşmasının neyi, nesne, nereye? Şiirimize. Dolaylı tümleç ama zarf tümleci kullanılmamıştır bu soruda. on ikinci ve son soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yapıca diğerlerinden farklıdır? Yapıca dediği zaman bayağı bakmamız gereken şeyler var. Basit cümle midir? Bileşik cümle midir? Kaplanları doğal ortamlarında son kez görmüştüm. Bak burada hiçbir fiilimsi de yok. Tek bir yüklem var. Bu basit bir cümledir. Tamam mı? Böyle anlarda hiçbir olay diğerinin aynı olmuyordu. Tek bir yüklem var. Fiilimsi yok. Basit. Devinimlerimizi hiçbir zaman önceden tasarlayamıyorduk. Tek yüklem var. Fiilimsi kullanılmamış. Basit cümle. Kendiliğimizden bir takım tepkiler geliştiriyorduk. Tek yüklem var. Fiilimsi kullanılmamış. Basit cümle. Şu an kavrayamadığımız dık dik sıfat fiil var ve yan cümleci kullanılmış. Biz buna ne diyoruz? Girişik bileşik cümle. Cevabı Edirne. Bunu da burada bitirdik gençler. Bir sonraki denemede görüşmek dileğiyle.